Oxymetholone etken maddesi yani satış adıyla Anapolon ya da Anadrol, erkek seks hormonu testosteronun endojen bir formuna benzeyen ve buna karşılık gelen bir etkiye sahip olan sentetik olarak üretilmiş bir anabolik steroiddir arkadaşlar. Enjekte edilen steroidlere ek olarak bu aktif madde metandienon yani dianabol, metolonon asetat, metil testosteron, oksandrolon yani anavar, stanazolol tabletler veya testosteron undekanoat yani andriol steroidler gibi oral steroidlere aittir ve buna göre tablet şeklinde piyasadadır. Bu videoda sizlere neler anlatacağım kısa başlıklar halinde sıralayalım arkadaşlar. Oxymetholone nedir? Bu steroidin etkisi ve herhangi bir yan etkisi nedir? Oxymetholone nasıl kullanılır? Arkadaşlar videoma geçmeden önce bu tür videoların hepsinden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar Instagram kullanıcı adımı değiştirdim. Bu yüzden birçok takipçim sürekli aynı şikayetiyle bana yorum yazıp eski Instagram kullanıcı adıma ulaşamadıklarını söylüyorlar. Yeni kullanıcı adım şu anda ekranda. Daha iyi bir kullanıcı adı bulup o kullanıcı adıyla hem Instagram hem Facebook hem YouTube kanalımı organize edeseye kadar bu kullanıcı adıyla sizlerin sorularına cevap vereceğim dedikten sonra hemen videoma değinmek istiyorum arkadaşlar. Oxymetholone nedir? Oral steroid oxymetholone güçlü bir androjenik ve anabolik etkiye sahip olduğu ve buna bağlı olarak kas yapımını ve artan gücü desteklediği için vücut geliştirme sahnesinde ve ağırlık antrenmanlarında popülerdir. Kendi alanında yani oral olarak alınabilen en büyük ve en etkili sahip steroidlerden biri olarak kabul edilir. Antrenmanlarda güç, performans ve enerji anapolon veya anadrol alımında maksimize edilebilir ve kayda değer kitlesel kazanımlar elde edilebilir arkadaşlar. Oksimetolonun etkisine bakacak olursak oral steroid oksimetolon ile bir kür enjeksiyon gerektirmemesi avantajına sahiptir ve tablet formunda rahat bir alım mümkündür. Aktif bileşen tüketen sporcuda uyanık ve heyecanlı, enerjik bir his sağlar ve böylece antrenman motivasyonunu artırabilir. Güç ve performansı da önemli ölçüde artabilir. Kas kütlesinde kısa sürede güçlü bir artış mümkündür bu ilacın alımında arkadaşlar. Kazanılan kiloların bir kısmı her zaman su tutma nedeniyle olsa da bu steroidden büyük miktarda kas kazanımı elde edilebilir. Maddenin ayrıca özellikle ağır antrenman sırasında çok faydalı olabilen eklemleri yumuşatan bir etkiye sahip olduğu söylenir arkadaşlar. Son olarak oral steroid oksimetolon iştaha bastırıcı bir etkiye sahip olabilir. Şimdi size anadrol veya anapolon kürünün tüm avantajlarını maddeler halinde sıralayayım arkadaşlar. Enjeksiyon yok. Bunun yerine sadece ağızdan alım, bu bir avantaj. Uyanık ve enerjik bir duygu, güçte hızlı artış, gelişmiş ve artan performans, önemli kas kazanımı, eklemlerin korunması. Arkadaşlar Anabolik steroidler hakkında daha fazla bilgiyi yukarıda çıkan sekmede bulabilirsiniz. Oksimetolonun yan etkileri nelerdir arkadaşlar? Anapolon veya anadrolün tipik yan etkileri ağızdan alındığında karaciğer hasarı, mide bulantısı, kusma ve mide ağrısıdır. Akne, saçların dökülmesi, vücut kıllarının büyümesi, terleme artışı, kan lipidlerinin kötüleşmesi ve kan basıncının artması gibi tipik androjenik etkiler de ortaya çıkabilir arkadaşlar. Maddenin kendisi östrojene dönüşmese de başka şekillerde yağ ve su tutulması gibi östrojene özgü yan etkiler de neden olabilir. Saldırganlığın artması ve uyku bozuklukları gibi psikolojik etkiler de ortaya çıkabilir arkadaşlar. Hadi bir de oksimetolonun yani anapolonun uygulanmasına bakalım. Bir sporcunun iyi ve güvenli bir etki için tüketmesi gereken anapolon miktarı sporcunun ağırlığına, antrenman durumuna ve hedeflerine bağlı olduğu için kişiden kişiye değişiklik göstermektedir arkadaşlar. Ama genel bir bilgi verecek olursak yeni başlayanlar için yaklaşık 10-15 mg yeterli olacaktır. Daha deneyimli sporcular günde 50 mg veya daha fazlasını alabilirler. Anapolon kürü genellikle yaklaşık 4 ila 6 hafta sürer arkadaşlar. Daha uzun süreler özellikle karaciğer üzerinde büyük baskı yapacağından kullanılmamalıdır. Bu dozajlar sizlere iyi sonuçlar sağlar ve unutulmaması gereken bir gerçek var ise o da kas yapımında vücudu desteklemek için yaptığınız kürü iyi bir diyetle desteklemelisiniz arkadaşlar. Kadınların ve özellikle hiçbir şekilde daha önce kür geçmişi olmayan bireylere ilk tavsiyem bu ilacı kullanmamaları, ama yine de kullanmak istiyorlarsa zaten az önce yeni başlayanlar için kullanılabilecek dozları söyledim arkadaşlar. Anapolon ile bir kürden sonra vücudun hormon dengesini geri kazanmasına destek olmak için vücudun kendi testosteron üretimini yeniden uyarılmalıdır arkadaşlar. Bunun için döngü sonrası bir terapiyi mutlaka uygulamalısınız. Bu sayede kazandığınız kas kütlesini uzun vadede koruyabilir ve testosteron üretiminizi tekrar artırabilirsiniz arkadaşlar. Ve başka önemli konu steroid kürü sırasında kür içi tedavi ile vücudunuzu özellikle karaciğerinizi etkili bir şekilde desteklemelisiniz arkadaşlar. Hem kür içi hem de özellikle kür sonrası tedavi için kafanız karışıyor ve yardıma ihtiyaç duyuyorsanız arkadaşlar şu anda ekranda çıkan Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, çok kısa ama bir o kadar da basit bir şekilde sizlere etken madde oksimetolon satış adı ile Anapolon'u açıklamaya çalıştım. Umarım kafanızda oluşan ve cevabını merak ettiğiniz sorularınıza cevap niteliğinde bir video olmuştur bu. Videomdan memnun kaldıysanız beğenmeyi, arkadaşlarınız ile paylaşmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Yeni kullanıcı adı ile Instagram adresim de şu anda ekranda. Dileyen arkadaşlar bana da oradan ulaşabilirler dedikten sonra size küçük bir soru arkadaşlar. Siz daha önce hiç Anapolon kullandınız mı? Kullandıysanız memnun kaldınız mı? Yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonu. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle hepinize dumbbellları kaldırma isteği ve gücü diliyorum. Hoşça kalın.